Ay.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Karen? Benim makyaj malzemelerimi düzenliyoruz çünkü çok dağılmış. Acaba kim dağıttı bunları bu kadar?
Ben de atmadım.
Kim dağıttı peki?
Ben.
Hayır ya, ben dağıtmam. Bakar mısınız şuraya arkadaşlar? Hepsi birbirine girmiş. Bak bu da senin simin. Bu da buraya girmiş. Bu da buraya girdiğine göre demek ki bunları sen dağıtmışsın. Bak hepsi bir de kırılmış. Ve birbirini boyamış Karen. Şunlara bakar mısın? Oradan bir tane ıslak mendil getirir misin anneciğim bana? Hepsini yeniden ve yeniden silerek düzenleyeceğiz arkadaşlar.
Anlatlı da var.
Evet, onu da al anneciğim.
İşte sen bunu da çıkartabileyim.
Bak bir tane çöp çıktı. Bu çöpleri şuraya koyalım. Tamam mı? Bu toka, bu toka da senindi sanırım.
Evet. Anneciğim de koyayım.
Onu da oraya koy anneciğim.
Ay kayıyordum.
Bak bu da bunun kapağı. Gördün mü? Hepsi birbirine girmiş Karen ve bu da kırılmış.
Anne bunu boşalttı.
Bu da çöp.
Bunu çıkartabilir miyim taşım?
Bir dakika anneciğim, hepsini çıkaracağız ve oraya koy, şuraya önüne koy.
Var.
Ve sileceğiz.
Lütfen.
Oo, bir sürü makyaj paletlerimiz varmış Karen.
Evet.
Evet.
Onları anne bir şey söyleyeceğim de.
Söyle anneciğim.
Dava bu benim dokam.
Evet. Şunları da nereye koyalım?
Şuraya dokuyorduk.
Şöyle koyalım.
Ama bunun bir tanesi kaybolmalı.
Aman Allah'ım. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu ne?
Anne önce bunun onunla oh böyle yapacağız.
Aman Allah'ım. Her yer dağılmış Karen.
Şunu da böyle koyalım.
Bir tane şimdi ıslak mendil alıyoruz. Hemen önce çekmecemi siliyoruz. Kim acaba kırdı bunları içine?
Anne, anne ben gelebilir miyim?
Tamam, sen bu tarafı sil, ben bu tarafı sileyim. Al bir tane daha içine. İçinden kendine. Evet arkadaşlar, bugün benim makyaj malzemelerimi temizliyoruz.
Ama baba. Atla.
Bak kırmışsın kırmışsın sen var ya, buraları bence iznisiz hep karıştırıyorsun Karen.
Evet.
Evet mi? Bir de kabul ediyorsun yani.
Çok seviyorum arkadaş malzemesi ama bana alıp kış.
Evet, sana aldık, sen kendininkileri kullansana.
Yaya bandı.
Bir de yara bandı çıkmış buradan. Benimkileri niye kullanıyorsun?
Yaya band.
Bunlar da bitti. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun Karencim?
Hı.
Hepsini tek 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 yerleştiriyoruz. Şimdi bunları siliyoruz. Bunları bu tarafa koyuyorum. Bunlar çok kullandığım şeyler değil.
Anne bu pislik mi?
Yok, o değil anneciğim, pis değil o. Bunları da siliyorum.
Çok koyalım.
Bak bunlar da hep lekeli lekeli olmuş.
Anne ben gelebilir miyim bunu onu?
Bir tane al şunu sen sil anneciğim.
Zaten şaka.
Hep birbirine girmiş boyalar arkadaşlar ya. Bunu bu tarafa koyalım.
Evet arkadaşlar.
Ne gülüyorsun?
Bunu böyle koyuyoruz.
Anne bana diliyorum.
Bana mı gülüyorsun? Bunu böyle koyuyoruz.
Çok komik yapıyorsun da ondan.
Aa, neyi komik yapıyorum ben? Bak bundan bir tane daha var.
Ha tamam anne bitti.
Şöyle. Bitti mi? Ver anneciğim bunu da bana. Bunu da bunun üstüne koyalım.
Anne şunu alsana.
Şimdi. Hadi sen benim için şunu sil bakalım. O peçetini mendili al. Islak mendili. Evet. Şu kalemlerimi buraya koymak istiyorum. Rimellerim burada kalsın.
Onun bir tanesini ben yiyeceğim anne.
Bu da burada kalsın. Bak. Bunun altı nerede? Altı. Aa, çıktı elimdeymiş. <laughs> Özür dilerim. Evet. Şimdi bir tane daha ıslak mendil alıyoruz anneciğim. Aa, al bir tane bende.
Anne bunu.
Kalemlerimiz burada kalmış hep. Eyelinerlar.
Ay bu da bir süt daha bak.
Kalemler buraya koyuyoruz.
Bunu da silelim. Bu bir süt diye bunu buraya koyabiliriz.
Buraya koyalım anneciğim. Onlar burada. Onların şeyi. Bunu da böyle koyuyoruz arkadaşlar. Bunları da böyle koyuyoruz.
Kıymış için bu, bu da yanak için yanak.
<laughs> Hayır, yanak için değil, o da göz için. Bunu da böyle koyuyoruz.
Evet var var.
Aa, burada var ya paletler anneciğim. Bunları da silip koyalım.
Korktum.
Neden korktun annem?
Bunu da koyalım.
Burada da varmış. Bak.
Anneciğime bak. Açayım da göstereyim arkadaşlara.
Bunu buraya koyalım. Açma anneciğim.
Bakın arkadaşlar.
O güneş kremimiz. Bunu da silelim.
Güneş kremimiz.
Bunu da buraya koyalım o zaman.
Böyle çıkıyor.
Şöyle. Hayır, çıkarma. Bu da burada kalsın. Bunu da siliyoruz.
Açamadım. Kapatamadım. Kapatamadım.
Evet. Bu süngerleri yıkıyoruz.
Bak.
O da kalem anneciğim. Onu da ver bir tane. Hayır, onu sürme. Sana bunlar zararlı. Ben senin için makyaj malzemesi aldım. Sen bunları süremezsin.
Ama zor istemiyor.
Hayır. Sen bunları lütfen silemezsin anneciğim. Tamam mı? Wow. Çok güzel oldu Karen. Çak. Hızlı yaptık.
Ama
Ay dur, onu alta koyalım. Bu fırçalarla şöyle yapalım.
bunlar da alıyor.
Bu da göz kalemi. Bunu da buraya koyalım. Bu fırçalarla e, güneş kremimizi alta koyalım. Arkadaşlar şimdi düzenlediğimiz yeri göstereceğim. Bunları böyle koyalım. Tamam arkadaşlar orayı kapatır mısın anneciğim bir? Ya ne buldun? <laughs> Hayır. Bak ya, emzik emiyor. Sen büyüdün büyüdün. Onu çıkarıyoruz artık. Karen'in eski emzikleri arkadaşlar bunlar.
Bebekler kullanıyorum arkadaşlar.
Saklamıştım ben buraya. Arkadaşlar çok düzenli oldu ve çok güzel oldu.
Anne dur arkadaşlar ve M G göstereyim.
Dur bir dakika. Hayır, artık emzik yok. Bunları çöpe atar mısın anneciğim? Şunlar kalsın burada. Aa bak. Bunu da unutmuşuz burada. Bunu da böyle koyuyoruz. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz bunları düzenlemiştik Karen'in e, takılarına. Şunları da yıkayacağız anneciğim. Bunlar da kalsın burada, tamam mı?
Ve benim makyaj çekmecem de düzenlendi ve süper oldu. Şurayı da bir silelim anneciğim. El izlerimiz oldu. Dur şöyle.
Anne ben silebilir miyim?
Silebilirsin anneciğim. Aferin benim kızıma. Evet arkadaşlar, bugün de benim makyaj malzemelerimi düzenledik.
Anne ben silebilir miyim?
O zaman veda edelim mi anneciğim arkadaşlara?
Evet.
Hadi gel veda edelim.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın, unutmayın, unutmayın.
Ve bizi beğenmeyi. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ben de bu yalan.